Merhaba herkese. Bugün on altı Nisan Perşembe. Şimdi Unicycle Garage'a doğru gidiyorum. Orada küçük bir işimiz var. Oradan da işe geçeceğim. Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsunuz?
Buyur abi.
Ne yapalım?
Ne verelim abi?
Öğreniyoruz.
Ne vereceksiniz bana?
Ne verelim abi?
Çay mı yapalım? Mustafa da geliyor.
Çayı yapmayın abi. Ben fazla kalmayacağım. Emre. Bir rekor kırar mıyız bugün?
Bir saat. üç beş saat.
<laughs> Bugün yine Unicycle Garage'a geldik.
Ya bunlar ne biliyor musun?
Bu sefer yeni bisikletimle geldim buraya. Gerçi yeni dediğim iki sene önce aldım bisikleti ama iki senedir ben doğru düzgün kullanmıyorum.
Bunları şey almamız lazım.
Yol bisikletim var bir tane. Carraro C R sıfır elli iki Road.
Çocuk bisikletleri.
Aldım bisikleti, aldığımdan beri hani doğru düzgün binmedim yani. Alışamadım.
Bir de bunlara ne
Yol bisikletine çok alışamadım. Getirdim bugün ona pedal taktıracağım, kilitli pedal. Bir pedalla deneyeceğim bakalım. Havalar da ısındı. Belki yazın binerim ona. Ama pedal değiştireceğim ya.
Ha, sen bunu mu kullanacaksın?
Bugün buna bineyim dedim ya.
Rekor bir dakikada yollayacağım şimdi seni.
Oo, Formula bir gibi.
Sen bile şaşıracaksın.
Dur.
Koyuyormuş şimdi ayna kol koyuyormuş.
Maske takın abi. Hijyen kurallarına, şeylere, koronavirüs. Bu mu temiz dedin?
Bu mu lan maske?
Hayır bu değil ya, o günkü taktığım bu.
Temiz dediğin bu mu?
Sen bir tak.
Dedin ya temiz var diye.
Tamam o evde benim ya, kendi pedalım. Bunu getireceğim, şey yaparım.
Oho Emre ya. Emre hep aynı şeyi yapıyorsun sen bize ya.
Bizi mi kopartıyorsun, anlamadım ki.
Bak ben size ne getirdim.
Ne? Korona kurabiyesi.
Oo, elma.
Oo elma.
Elma getirdim size. Evet, şimdi eski pedalları söküyoruz. Orijinal pedalları söküyoruz. Kilitli pedal takacağız şimdi. Diğer bisiklette kullandığım pedalın aynısından takacağız.
Bunları rehin alıyorum abi.
Şimdi eski pedalları Emre'ye rehin bıraktık.
Sen pedallarımı getirene kadar.
Denemek için şimdi bir çıkma pedalla deniyoruz. Bir süre bununla kullanacağım bisikleti.
Şöyle bir tut abi bunu da. Çeker. Şey, oradan tut abi.
Buradan freni de sıktım.
Biraz daha güzel. Dik dur. Tamam.
Dur. Evet.
Tamam.
İyice sıktık. Anti-size'ini sürdük. Makoff mu sıkıyoruz?
Şuradan tut abi sen.
Şimdi bisiklet kalite olunca Merida'ya hiç böyle şeyler sıkılmadı daha önce.
Evet, evet, sıkmadık abi.
Merida ile gelince şey muamelesi yapıyorlar. Fakir muamelesi yapıyorlar.
Böyle hidrolikli tiagralar, miagralar.
Tiagra setten mi başlıyor Makoflar?
Tabii. Senede de sıkalım, biraz silelim.
Demek buna gelince farklı muamele görüyoruz yani.
Abi.
Tamam mıyız?
Tamam abi.
Evet, bisikletimiz hazır.
Güneşe atayım da biraz da ultraviyole alsın.
Aynen, biraz da güneş ışığı alsın. Sonra da yola çıkalım. Erol abinin kedileri.
Bu ameliyat yaptırdım bunu.
Öyle mi?
Bunu ya biri tekme atmış ya da araba çarpmıştı. Fıtık vardı bu şeyleri hep bağırsakları bağırsakları resmen aşağı düştü böyle.
Aa. Yapma ya.
Sonra doktora götürdük. Ameliyat oldu bu. Bir hafta dükkanda baktık.
Şeyini, masrafı falan nasıl oluyor?
İyileşti. Vallahi cepten verdik.
Siz mi dedin?
<laughs> Ben ödedim.
Ha. Ya abi Allah razı olsun.
Yarısını başkası verdi. Orada bir tane daha müşteri vardı böyle.
Hmm.
Ben yarısını ödeyeceğim onu dedi. Para bırakmış gitmiş. Diğer yarısını ben verdim.
Ya abi Allah razı olsun.
Bu da bizim mahallenin şeyi. Çok sevimli böyle. Gelir ama birazcık şöyle sıkıştırsam kaçıyor. Şimdi, şimdi gördüğü gibi gelir hemen bu.
Alışacak. Bak <laughs> kıskandı.
Ay kavga yok. Tamam ben seni de severim. Gel sen gel gel gel.
<laughs> Kıskandı.
Ne oldu? Tokatı yedin kaçıyorsun. Tokatı yedin kaçıyorsun sen. Kaçıyorsun sen.
Ne oldu, köpek dövüşü bitti, kedi dövüşü başladı.
Kedi dövüşüne başlattırdık biz. <laughs> Kedi dövüşü yapıyoruz.
Senin kedi çok namussuz.
Hmm. Bu bu. Bu zilli.